Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kurabiye yapacağım. Damla çikolatalı bir kurabiye yapacağım. Ee, şeyleri koydum, tereyağları koydum. Şimdi yumurtamı kıracağım. Korkuyorum her zaman. Biraz. Ay koluma geldi. Elime geldi. Evet arkadaşlar, elimi yıkadım geldim çünkü elim yumurta oldu ama yine de içine bile kabuk kaçırmadan döktüm. Ee, şimdi koyacağım. Ay ben yanlışlıkla koydum. Ay ilk önce karıştıracak mıydım? Evet arkadaşlar, doğru yapmışım. Yani yanlış sandım. Şimdi karıştıracağım. Korkuyorum. Ee, sağ elim kullanacağım. Bakın elimi hiç sevmiyorum. Biraz da rahat. İroş, sen de mi geldin?
Hı hı. Ben de seni izleyeceğim.
Tamam. Kapıyı kapatır mısın ablacığım ilk önce?
Tamam.
Dur.
Abla ne yapıyorsun?
Kurabiye. Sana sürpriz olacaktı ama neyse. Geldin artık.
Ay,
<laughs> Ne elliyorsun onları?
bu ne?
Ben de bilmiyorum adını. Pudra şekeri galiba.
Un, bu una benziyor azıcık.
Onu değil ablacığım, bak şu un. Bak nasıl oluyor.
<laughs> Abla slime gibi yapmışsın baya.
Bozuk slime. Bu hiç slime benziyor mu İroş?
Abla sen elini yapmana gerek yok, kaşık vereyim mi?
Hayır ablacığım, kaşıkla olmayacak bunu. Ben yoğuracağım.
Abla elini mi?
Kurabiye bu.
Bu ne?
Ee, pudra şekeri dedim ya.
Dur çekip. Abla ama ben ellediğim zaman düşüyor buraya.
Elleme işte ama.
Bu ne ya? Arkadaşlar daha ye- yeni yemek yaptım. Abi şundan koydun değil mi?
Ne yemeği? Ha? Hayır ablacığım. Onu en sonlarda koyacağım işte un koyarken. Damla çikolata eriyor arkadaşlar bu arada.
Düşüyordum.
Hı?
Düşüyordu.
İstersen yani düşmesin, dikkatli ol.
Tamam.
Sandalyeye çıkıyor.
<laughs>
Dur, bu kadar karıştırmak yeter mi acaba? Yani
Abi, azıcık da şundan koy bari.
onları en son epey bir karıştırmam mı lazım?
Azıcık daha da un katalım.
Hayır ablacığım bak lütfen söz dinlemeden şey yapma.
Ya bu un mu?
Bu un. O değil. O kabartma tozu. Bu un. Renkleri benziyor tabii. Karıştırması normal de. Yüz kere dedim. Bu kadar karıştırmak yeter mi?
Annem, annem geldi.
Bu kadar karıştırmak.
Annem geldi. Gel anne gel. Gel. <laughs> Annem korkuyor gelmekten. <laughs> Azıcık da.
Hayır ama koyma İrem. Bu kadar karıştırmak yeter mi? Neyse diğer malzemeleri dökeyim o zaman. Hmm. İlk bunu dökeyim bari.
Ay elimi batırdım. Elimi batırdım anne.
İrem elini batır. İrem yapma ama bak. Sen beni izle.
Elimi bat. Tamam ama pudra şekerini ben sana ben dökeceğim.
Tamam sen dök. Ama şimdi değil.
Şimdi hayır benim orada dursun ama.
Tamam ay elim.
Bu ne ki zaten?
Hı?
Bu ne?
Ee, vanilya şekeri ve ne öbürü neydi? Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Ama bunlar aynı renk.
İrem ne kadar çok konuşuyorsun.
Bu ne? Anlayamadım ben. Bu ne anne?
Yüz kere söyleyeceğim. Kabart şeydi.
Anne gel.
Nişasta neydi ya?
Anne bu ne?
Uf, neyse.
Anne seslerim duyuluyor. Kendi sesimiz. Nedir ya anne? Abla.
<laughs> İttirmiyorum.
<laughs> Abla kovacağım artık ben bundan.
Hayır şimdi değil.
Şimdi
İrem bak.
açıyorum, açtım.
Hayır.
Tamam.
Ay İrem bak.
Tamam. Anne ben, ben de duracak onun. Anne böyle ne olur ben oturayım. Koyacağım. Abla artık koyayım ya. Ben, ben karıştıracağım.
Hayır ablacığım elini sokma sen. Bak niye söz dinlemiyorsun?
Ben de. Ben de.
Söz dinlemiyorsun. Sen dök. Hı, aferin. Ay dur dışarıya dökme. Ama sen dışarıya döküyorsun. Birazcık şey getir.
Yani azıcık daha da açacağım.
<laughs> İrem her yeri batırdın ya.
Ay. <laughs> Ay.
Ver şunu. Sen de yapmıyorum bu yüzden kurabiye. Her yeri batırıyorsun.
<laughs>
Ya dur elim ne oldu? Yapma. Yapma. Arkadaşlar şimdi unu koyacağım. İrem her yeri batırdı yine. Elim hala şey.
Abla, abla azıcık önüme getirsen.
Ne?
Ben, ben göremiyorum azıcık.
Ablacığım niye göreceksin? Bak burada görmüyor muyum?
Abla, abla.
Sen benim hamurum var ya, hamurunun aynısı bu.
Şimdi un. Dur hadi un.
Ben dökeceğim onu.
Dur bir dakika dur.
Hayır, onu ben koyacağım. Onu ben koyacağım. Abla.
Hayır ablacığım bak dökülür.
Abla, abla.
Dökülür ama bak çok var.
Dökmem.
Lütfen üzme beni.
Yani dökmeyeceğim.
Bak lütfen üzme beni.
Yani
İrem ama bak dökülür ablacığım, çok var bak.
dökmem.
Ama bak lütfen. Ben sana kaşıkla vereyim, sen dök, olur mu?
Dökmem.
Al kaşıkla ama bak döküyorsun lütfen.
Tamam.
Tamam şimdi bu kadar <laughs> yeter. Fazla mı kattım acaba?
Dedim.
Yok ya.
Abla.
Hı, efendim?
Bu ne oluyor? İskelet gibi mi oluyor bu?
İskelet.
<laughs>
Ben aslında hiç iskelet değil.
Kemik kemik o ya. Bilmiyor musun iskeleti?
Biliyorum tabii ki de.
Kemik. <laughs> Anne de gülüyor.
Biraz daha da katayım. Bu çok sıvı.
Ben.
Tamam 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 sen katacaksın. Dur biraz fazla oldu.
Ben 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 ben.
Dur bir dakika. Bak lütfen dökme.
Ya al.
Ben bile <laughs> dökeceğim diye korkuyorum. Korkusuz.
<laughs> Ama iskelet kötü bir şey.
Dur bunu, bunu da kat. Yetmiyordu un.
Abla, abla benim önümde dursun.
Ne?
Ama benim önümde dursun.
Hı?
Bak, ama benim önümde dursun.
Ay düşmeyesin.
Abla.
Ablacığım senin önünde durursa ben nasıl karışayım? Böyle mi yapayım? Olmaz.
Hayır bu değil. Hmm.
E niye önünde durursun?
Ben de koy.
Tamam sen bilirsin.
Hadi koyayım mı şimdi?
Arkadaşlar şimdi e, şeye koyacağız.
Un koyduk, şimdi de şeye başladık. Annem de şaşkınmış oldu. <laughs> Abla ben de istemem.
Ha?
Abla çok koymadım.
Arkadaşlar e, şimdi e, aslında şimdi damla çikolatayı koyacağız. Daha demin çok iyi toparlayamamışım.
Aa abla buraya dökülmüş.
Bir şey olmaz.
Oy.
Şimdi kaçacağım.
Abla ben de elleyebilir miyim?
Efendim. Ablacığım sen daha e, elini şey batırma. Şimdi koyacağım. Azıcık. Ay dökülmesin.
Abla bir sen koyacağım bir ben koyacağım ama.
Ha?
Bir sen koyacağım bir ben.
Tamam dur, fazla gider diye de korkuyorum.
Ve ben de koydum şimdi.
Bak ufacık koyacaksın abicim. Bak çok fazla giderse kötü olur.
Ay elime batırdım.
Bir şey olmaz hadi. Elinle alıp o kadar da az demedim. Ver şimdi bana azıcık.
Sonra bir daha bana gelecek.
Hı?
Sıra.
Dur bir bakacağız.
Hadi bir daha gelsin bana sıra. Bir de ben.
Dur ablacığım dur bir dakika.
Ben.
Dur bir dakika. Lütfen bir dakika bırak, vereceğim. Vereceğim. Tamam bak sadece bir avuç koy. Bir avuç daha.
Tamam. Ee, şimdi onu öbür tarafa götür.
Şurada dursun abla.
Şimdi daha fazla.
Abla düşüyordum.
E, on sandalye getirirsen düşersin. Beyaz sandalye getirseydin.
Abla ne olur?
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu karıştırıp geleceğim.
Anne.
Arkadaşlar şimdi hamurumuz oldu. Damla çikolatayı da kattık. Şimdi hmm, şekil vereceğiz.
Yuvarlıyoruz.
Evet.
Top gibi yapıyoruz.
Oldu galiba. <laughs> Koyayım. Hmm.
Abla benimki de küçük.
Aa, çok tatlı olmuş, evet.
Küçük yaptım ben de arkadaşlar. Ne yapayım, küçük yapayım dedim.
Kendim gibi küçük yaptım.
Ay abla azıcık çok aldı.
Yuvarlayamadım. Ablacığım bak, birisini yuvarlama, birisini yuvarla, tamam mı?
Tamam.
Bak. Böyle şekil ver. Olur mu?
Tamam. Azıcık büyük oldu ama bu.
Hani. Bak nasıl göstereyim mi? Hani böyle aldın ya. Ay dur, az oldu. Böyle aldın ya, bir elini yapma, bir elini böyle yuvarla.
Oh, papacık. Bu, bu küçük annem de gitti.
E benimkisi de olmadı, göstereyim. <laughs>
Şunu alayım bari ben.
Şimdi arkadaşlar biz bunları yapacağız. Arkadaşlar e, şimdi e, bunları fırına göndereceğiz.
Evet.
Bekliyoruz. Hala gelmedi. yirmi yirmi otuz dakika bekleyecekmiş. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel olmuştur. Arkadaşlar oldu.
Aldı.
Şimdi tadına bakacağım.
Şunu şunu.
Arkadaşlar şimdi e, şöyle yaptık. Şimdi e, bir de bu bir dakika e, me, e, meyve suyu da yapmıştık biz evde.
Bu benim.
Ev yapımı limonata. E, evde yaptık kendimiz. Sıcak mı ablacığım? Üfle. Ben tadına bakacağım, merak etme.
Uzan
Çok güzel olmuş. Ama sıcak.
Hı hı.
Arkadaşlar evet, bugün sizlerle birlikte kurabiye yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Size, sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.